Uyan artık, kuşan öfkeni, şampiyon Adana Demirli.
Hayatında hiç nota görmedi. Yalnızca dinleyerek yıllar içinde hepsini aklına ve kalbine kazıdı. 8 yaşında ilk kez dokunduğu piyano tuşları futbol tutkusuyla birlikte görme engelli Ekrem Özcan Yılmaz'ın hayatındaki ışık oldu.
Benim hayatımda müziğin yeri şöyle. Müzik benim hayatımın olmazsa olmazı, olmazsa olmaz bir parçası. Ve engellerimi aşmak adına da hem dinliyorum, eserleri dinliyorum ve her gün de üzerinde durarak kendimi diri tutmaya çalışıyorum. Her gün üzerinde çalışıyorum.
16 yaşındaki genç %90 görme engelli olarak dünyaya geldi. Çukurova Güzel Sanatlar Lisesi'ni kazanarak müzikteki yeteneğini hocalarına kanıtladı. Gönül verdiği Adana Demirspor'un maçına hiç gidemedi ama yeteneği sayesinde Mavi Lacivertli Kulübün marşlarını statta çaldı.
Mavi lacivertli esmer gezeriz.
Çok heyecanlı ve çok güzel bir duygu gerçekten. Hani ben de bir Adanalı olarak Demirspor takımına gönül verdiğimden dolayı bu organizasyonu, yani stadyumda piyano çalma organizasyonunu yerine getirmek istedim ve bana bu imkanı sağlayan Demirspor Kulübü Başkanı Murat Sancak'a da, Murat Sancak abime de buradan çok teşekkür ediyorum.
Adana'nın görmeyen yüzü ancak görünen yüzü olmak için yola çıktığı genç müzisyen tutkuyla bağlı olduğu kulübün marşlarını stadyumda çalarak hayallerinden birini gerçekleştirdi ama hayata geçirmek istediği başka hayalleri de var.
Eski dünyaca ünlü piyanistlerden kim kaldı? Öncelikle onu söyleyeyim. Yenilerine ihtiyaç var, yenilerinin yetişmesi gerekiyor ve ben de yeni adaylardan birisiyim. Kendimi yetiştirerek dünyaca ünlü bir piyanist olmak istiyorum. En büyük hayalim Fazıl Say ile tanışmak ve Fazıl Say'ın sahnesinde Fazıl Say'a Kumru bestesini çalmak.
Armaya inan, bu formaya güven. Dünya aşk görsün.